Kaleyi karşıdan gören bir nokta. Çalımını attı, girdi içeriye. Belhanda pasını da çıkartıyor. Emre sol ayak şutu ve gol! Cephesi oldukça itiraz etti. Orada bir faul iddiaları vardı. Sonrasında golü buldu Galatasaray değerli izleyiciler. Emre Kılınç sol ayağına geldi ve çok da güzel bir değerli izleyiciler. İşte Gomez'in yerde kaldığı an, VAR'dan bir tavsiye, ekran başına gitti. Karşıla. Şimdi işaret geldi. Arvidas, Arvidas vurdu ve gol! Arvidas topu ağlara gönderiyor. İlk defa Falcao göğsüyle aldı. Babel orta arka tarafa, Falcao göğsüyle aldı. Şut ve gol! Falcao topu ağlara gönderdi. Süper bir gol. Falcao İtirazları devam ediyor Falcao'nun.